Sen de Karaca var mı? Kargom geldi. Birlikte açalım. Bayağı uzun zamandır birlikte bir kargo açmadık. Türkiye'de Karaca'dan sipariş verdim. Biliyorsunuz şu an Kasım indirimleri var. Black Friday ve kullanmak çok mantıklı. Çok hızlı her şey tükeniyor ve o yüzden hızlı almanız. Ve açıyoruz. Çok şey sipariş vermiştim. 50 dolarlık alışveriş yaptım. Belki 50 dolardan bir tık az. Açıyoruz. Baksanıza ne kadar güzel poşetlemişler. Böyle poşetlemişler. Bakın ne kadar büyük. İlk defa böyle görüyorum. Bakın. Ve tada! Böyle ikili tahta aldım. Yine Türkçesini bazen unutuyorum adını. Doğrama tahtası. İki tane aldım. İkili, tahmin edin fiyatı ne kadar bu mükemmel ikilinin. Cilasız bu arada. 99 TL. Evet, çünkü Kasım indirimler hala devam ediyor. Ve umarım siz de sipariş vermişsiniz. Uzun zamandır istiyordum böyle bir şey. Böyle doğal olsun, sağlıklı olsun, plastik olmasın diye. Böyle güzel güzel tahtalar geldi bakın. Yani kalitesi belli. Yani kalitesi Karaca kalitesi. Bir tane ufak ve bir tane büyük. Şu an ben hiç bilmiyorum fiyatlar ne kadar oldu. Ama Karaca kalitede ve iki tane böyle ahşap tahta var. Çok güzel bence. Arka kameradan da size göstereyim. Bakın böyle. Çok güzel tahta var. Çok hoşuma gitti. İki tane böyle. İyi alışverişler.